Bugün sizlerle birlikte Minecraft ama YouTube Shorts oynayacağız. Yani ne demek? Ha işte tam olarak bu. Evet. Birazcık eğlenceli, birazcık saçma ve birazcık zor. Gerçekten zor. Bu moddaki ayarları düşürdük. Çünkü diğer türlü oynanmayacak durumda. Adım attığınız zaman bir anda karşınıza bu çıkıyor. Sen oynayabilir misin? Zombi saldırıyor ve hareket dahi edemiyorsun. Şu anın konusu eğlenmek ve bu modla birlikte birazcık da olsun aksiyon yaratmak. Nasıl aksiyonlar mı? Gel göstereyim. Hazırsan başlayalım. Şimdi ben öncelikle <laughs> hiçbir şey yapmadım lan. Hiçbir şey yapamadım. Ama yemek yemem lazım. Az zehirlendim. Çok güzel. Harika. Birazcık oyun öncesi denemek için oynamış olabilirim. Ha, tamam. Bence bir sıkıntı değil. Kolonimizi buraya inşa edeceğiz. Tam olarak buraya. Galiba hala çok yüksek. <laughs> Hareket dahi edemiyorum. <laughs> Gereksiz saçma. Ben galiba ayarları yaparken hafife almışım biraz. Tamam. Bir kazma bizim için yeterli olacak. Bu arada bununla Minecraft'ı bitirmek gerçekten imkansız olur. Eğer bitirmemi isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Şuradan birazcık toprak toplayayım. Taş toplamam lazım. Aa, evet. Tamam şimdi dostum bir dakika, bu kadar hızlı olmana gerek yok. Bu kadar hızlı olma, bir saniye sakinleş. Daha güzel ve aksiyonlu yapacağımı söylemiştim ya. Tam olarak şimdi bunu anlatma zamanı. Yapmamız gereken birkaç tane görev var. Ve onlar şunlar. Hey dostum, buradayız, buraya bak. Vay, biraz çok değil mi görev olarak? Olsun olsun, sıkıntı yok. Ben bunu tamamlayacağımızı düşünüyorum. Bu görevleri yapmak bizim için çocuk oyuncağı olmalı. Evet, hazırım, artık başlayabiliriz. <laughs> Ya daha bismillah bir durdu. Ayarları daha yeni kapattım. Evet güzel. En azından taş bulabildik. Stone başarılı. Şimdi ilk görevimiz olan kömürü bulmamız gerekiyor ve gerçekten çok fazla kömür ihtiyacımız var. <laughs> Galiba oyun çökecek. Ve kömürden sonra da hedefimiz tabii ki demir. Ama bunlardan önce gidip kendime taş kazma yapmam lazım. Çünkü bu şekilde bu oyun bitmeyecek belli. Oyun da beni onayladı. <laughs> Galiba haklıyım. Crafting table'ım buraya koymuşum. Tamam, harika. Dostum <laughs> ama artık bırakman lazım benim peşimi. Oyun yapımcıları şu an bizi izliyor <laughs> olabilir mi acaba? Tamam, gayet güzel. Ve evet, perfect. Şimdi yapmamız gereken Bir şey kalmadı diyecektim ki oyunda tepki verdi. Şimdi yaratıklar gelecek ve bizim bir evimiz yok. O yüzden ben madene gitmenin güzel bir tercih olduğunu düşünüyorum. Tabii siz madeni ne kadar görüyorsunuz bilmiyorum ama ben görmekte zorlanıyorum. Uf. <laughs> Galiba oyun zorlanıyor. Oyun bana cevap veriyormuş gibi hissetmeye başladım. Galiba oyun benimle konuşuyor arkadaşlar. Evet. <laughs> Bunu atacaktım belki ördek civciv. Ördek civciv. Evet, tavuk çıkar diye düşündüm ama çıkmadı.
Hoplayıp zıplar mı?
Dostum yalnız şöyle bir sıkıntımız var. Burası fazla karanlık. Tamam. Olabilir, olabilir. Bu kadar karanlık olması çok da bir problem değil. En azından... Yo, <laughs> problemmiş, oyun bize böyle bir cevap verdi. Bu bir problem. Oyunun söylemesi güzel oldu. Aa, bakır buldum ve galiba bir mağara içerisindeyiz şu anda. Yani bakırı bulmuş olmam güzel ama bizim bakırla ilgili bir görevimiz yoktu. Oo, bakırlar. Ben hiçbir şey görmüyorum. Abi gerçekten görmüyorum. Siz görüyor musunuz? Galiba boğulacağım. Ekranım... <gasps> Bak böyle bir anda çıkartma ama ben korkarım. Aa, kömür bulduk. Yes, yaşasın. Tamam. Güzel oldu, güzel oldu. Vallahi kömür bulduğumuzdan haberim yoktu. <laughs> O kadar karanlık ki fark edemedim bile. Ama ben gerçekten oyun benimle dalga <laughs> geçiyor ya. Bırak oynayalım işte, tamam, mod beni bir bırak. Aa işte peşimdeler. <laughs> Aa, yanlış yere koyuyorum. Kardeşim. Bak ben belalıyım. <laughs> Öldüm. Bu görevlerin hepsini Instagram adresimden sizlerden aldım. Sizler de kendi challenge'larınızı ve görevlerinizi vermek için Instagram'dan beni takip ederek görevlerinizi bana iletebilirsiniz ve bu mod daha da keyifli hale gelebilir. Neredeyim ben? Neredeyim? Hayır. Nasıl çıkacağım ben buradan? Aa, demir buldum. Bir dakika. Aa, su var. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Suyun kaldırma kuvvetini kullanıp ilkokulda öğrendiğim fizik kurallarını Minecraft'ta yansıtırsam peki? Ya bana fizik dersinden düşük veren öğretmenim düşünsün. Hocam bak görüyor musun? Fizik kurallarını alt üst ettim. Ve çıktım. <laughs> Gayet başarılıyım. Oyun da benimle aynı düşünüyor. En azından aynı fikirdeyiz. Anam, anam yaratıklar var. Tavuk kaç. Tavuk kaç. <laughs> Ben niye bulamıyorum? Bir dakika. Lav'ın gerçekten yakınındaydı. Hatırlayın. Lav gibi bir şey vardı chest'imizi koyduğumuz yerde ve chest'imiz böyle bir tümseye şu chest mi lan? Yok, ağaçmış. Galiba benim gözlerim <laughs> görmüyor. Aa yo, chest'miş. Doğru görüyormuşum. Aa evet. Tamam.
Tamam. Gözlerime bir sıkıntı yokmuş arkadaşlar. Gayet iyi görüyorum. Şükür. Bunu bu tarafa, şunu şöyle alalım ve yanlışlıkla öldüğümüz bir yerde bir şey görmüştük, hatırlıyor musunuz? Ben hatırlıyorum. Şimdi oraya gideceğim ve oradaki demirleri toplayacağım. Orası tam olarak neredeydi? Galiba çıktığımız... Oo. Hayır. Sanırım bu <laughs> çok da güzel bir... Aa! Galiba benim gözlerim <laughs> görmüyor. Bu arada videonun altında direkt bir hype puanı gönder kısmı var. Oradan video hype puanı gönderirsen bizim için çok güzel olur. Neden mi? Çünkü sizin desteğinizi alabilmemiz için. Bu kadar. Videoyu beğenirsen ve abone olursan çok mutlu olurum. Şimdi başlayabiliriz. Ben bunu bilerek yaptım. Ben bunu bilerek, isteyerek yaptım arkadaşlar. Bilenler bilir. Ben profesyonel bir oyuncuyum. Bu arada gün doğuyor. Güzel. Bilerek, isteyerek yaptım. <laughs> Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Yani çok iyi denk getirdim. Gerçekten çok iyi ya. Ya bir profesyonel oyuncuyum galiba arkadaşlar. Ve ilk demirimizi bulduk. İkinci demirimizi de bulduk. İşte bu. İşte bu. Güzel güzel. İkinci demirimi de buldum. Toplamamız gereken demir miktarı artık 10 tane. 10 tane daha demir ihtiyacımız var ve birazcık daha kömür ihtiyacımız var. Kömür tepede var. Onu galiba çıkıp toplarsak kömürümüzü yapmış oluruz çünkü 32 tane kömür ihtiyacımız var arkadaşlar. Bence gerçekten zor çünkü bununla yapmak çok imkansız her adım başında. Ekranınıza salak saçma müziklerle <laughs> diye karakterler çıkıyor arkadaşlar. Evet. O yüzden inanılmaz sizi mental ve oyun içerisinde yoruyor. Denemek isterseniz modu açıklama kısmına bırakacağım. Oradan sizlere deneyebilirsiniz. Oo, çok güzel. Galiba beni dinliyor. Gerçekten beni dinliyor. Çok güzel dedim ve perfect işaretiyle birlikte ekrana bir... <laughs> Sanırım biz ilk görevi burada hallettik. Kömür miktarımız kaç oldu? Oyun bir durursak. 16. Güzel. 32 yarısını yapmışız. Güzel. Ben bir yerde daha kömür gördüm. Onları da alırsak sanırım bitireceğiz. Tam olarak şurada. Ama oraya nasıl gideceğim hakkında en ufak bir fikrim yok. Düşeceğim diye çok korktum. <laughs> Atlayış güzeldi değil mi? Evet, itiraf et, atlayış gerçekten güzeldi. Ama galiba benim oraya yetişme ihtimalim çok zor. Ama bu oyunu şu anda gerçekten yaşıyorum bu oyunu. 10 tane demiri de galiba buradan çıkartabilirim. Öyle hissiyat geldi. Bir anda öyle bir hissiyat geldi. Ama en önemlisi madeni tamamladıktan sonra kendimize bir ev yapmamız gerekiyor. Aslında ilk onu yapmamız lazımdı ama biliyorsunuz ben sıradan bir insan değilim ve her şeyi tersinden yapıyorum. <laughs> O yüzden hangisi daha zorsa onu yapmak daha iyi. Yani evi de artık gönlümüzce bir şeyler yaparız. Bir sığınak tarzında konaklamak için. Geceden geceye yatmalık bir yer yapabiliriz diye düşünüyorum. Kaç tane oldu? 26. Son 6 tane kömür. Güzel. Aşağıya insem. Hop. Hop. Hop.
Hop, galiba bu benim için <laughs> inşa edilmiş, çok güzel. Şimdi tavuk kardeş, ben birazdan acıkacağım yüksek ihtimalle. Ama bir dakika bir konuşuyoruz. Ben yüksek
Bir küçücük tavukçuk varmış, kırlarda yumurtlar, gezer, tozarmış, sararmış başaklara bakarmış, minik kanatlarıyla hoplayıp zıplarmış.
Birazdan acıkacağım. Özür dilerim ama seni yemek zorundayım galiba. Ben diyorum ki diğer tarafa da bakalım. Belki diğer tarafta daha farklı şeyler vardır, işimize yarayacak. Ama bakarken de birazcık tepelere de bakmakta fayda var. Ulaşmak istemiyorum. Ve güzel. İşte bu kadar. Kömürü buldum. Galiba 6 tane kömür buradan çıkar diye ümit ediyorum ki bence çıkmalı. Oo, su da var. Su varsa demek ki buranın devamı var ve burası gerçekten çok büyük bir yer açılıyor. Genelde de böyle oluyor zaten. Birazdan kendimize yeni bir tane kazma yapmamız gerekecek. Çünkü kazmamız bitmek üzere. Sanırım görevi tamamladım. Bu işaret onun işaretiydi. Birazdan kontrol edeceğim ve 34 yapmışız. Fazla bile yapmışız. Ama ne olur ne olmaz evimiz için fazlası gerekiyor biliyorsunuz. Bu yüzden bunları koyalım. Evin içerisinde bunların bulunması şart. Tamam, ben buradan çıksam hiç de fena olmaz. Çünkü artık o suyla mücadele etmek istemiyorum. Su habire. Oo, güzel. Yakaladım. Bir tane daha burada var. Keşke devamını bulabilseydim. Ama olsun. Kömür bulmaya devam ediyoruz. Kömür iyidir. Kömür iyidir. Fazla kömür göz çıkarmaz diye çok güzel bir lafı vardır dedemin. Dedem hep der ki oğlum kömür buldun mu al. Kömürden zarar gelmez. <laughs> Şimdi burası bizim merkezimiz çünkü suyla hemen çıkabiliyoruz. Crafting table'ımızı buraya koymak istiyorum. Bu arada niye acıkmadım ki ben? Mod bile şaşırdı buna, evet. Öncelikle bir ocak yapalım arkadaşlar. Evet oyun, evet. Ocak yapmama da şaşırabilirsin tabii ki de. Tavuğu pişirelim. Fazla kömürün faydaları arkadaşlar. Ve ardından son elimde kalan odunları dönüştürüyorum. Sopa olarak daha çok işimize yarar diye düşünüyorum. En azından benim düşüncem bu yönde. Böyle bir şey yok bu arada. Siz böyle bir şey yapmayın. Bu benim tamamen yanlış izlemem. Şimdi kendime bir chest yapmam mantıklı olur gibi aslında ama bir dakika. Chest az önce hediye paketi olarak mı gözüktü? İlginç. <laughs> 4 tane demirim ve 46 tane kömürüm var. En azından biz gelene kadar demirleri de pişirmiş olalım. Ben diyorum ki buradan kazmaya başlayalım. Bu hareket gelse kesin burada bir şey var. Nasıl yapıyor bilmiyorum ama galiba oyunu okuyor arkadaşlar. Ben öyle düşünüyorum en azından. Ya da şu an benimle dalga geçiyor. Hani orada hiçbir şey yok, boşuna gidiyor. Enayi. <laughs> Böyle bir şey de yapıyor olabilir şu an. Niye bu kadar burnum kaşındı ki? İn, in, in. Oo, lapis. Peki lapis bununla alınıyor muydu? Alınabiliyor, evet. Güzel, lapis görevlerimizin arasında yoktu çünkü hiç. Bulabileceğimi düşünmemiştim açıkçası.
Ben size ne dedim? Burada kesin bir şey var. Bu mod gerçekten bu oyunu bozmuş. Az önce söyledim ve lapis çıktı. Ve şu anda söylediğim şeyden sonra dil çıkartan bir kuru kafa geldi. Evet. Kesinlikle bu oyun biliyor. Devamında bir şey var mı oyun? Bana cevap verir misin? Kazıyım mı? Kazmayayım mı? Bana bunun cevabını... Ha. Tamam. O zaman şöyle yapalım. 2 basamak daha gidiyorum. Ve eğer bir şey çıkmazsa alta inmem gerekiyor mu? Bana cevap verir misin? Galiba alta inmem gerekmiyor. Cevap vermedi. Dönüyorum. <laughs> Bu oyun gerçekten kafayı yemiş ya. Sen beni kandırdın. Hayır, hayır, sen beni kandırdın. <laughs> Oyunun moduyla şu anda beyin yakan bir mücadele yapıyoruz. Hayır hayır, kesin burada bir şey var. Kesin burada bir şey var. Olması gerekiyor. Olmalı. Biliyordum. Gerçekten biliyordum. Bu oyunun modunun içinde bir şey olduğunu biliyordum. Burada bir şey var dedim ben size. Devamında yine bulduk. Ve bu sefer gerçekten fazla var. Güzel, güzel, güzel. Mod gerçekten hakim. Bir şeylere mod gerçekten hakim ve bu seninle konuşuyor mu bilmiyorum ama bu kadar tesadüf olamaz. Bu kadar tesadüf olmayacağını düşünüyorum. Buradan kaç tane çıktı? 4 tane çıktı ve galiba buradan devam etmem gerektiğini düşünüyorum ama kazmam... <laughs> Bunu beğendi. Mod bunu beğendiyse iyidir ama kazmam bitti. O yüzden geri yukarı çıkmam gerekiyor ve birazcık acıkmaya başladık. Tamam, bunları alalım. Bunları chest'in içine koyalım. En azından ölürsek biliyoruz ki burada chest'imizin içinde. Ben bilerek buraya bıraktım. Ne olur ne olmaz. Giderken tabii ki bunları alırız. O kolay bir şey. Ama üzerimde düşürürsem, nerede düşürdüğümü de bilmezsem o zaman daha kötü. Ama şurada yapma bari. Şurada yapma hani. Kazma yani yapıyorum. Burası değil. Lapis var üzerimde. Lapisleri de koyayım. 4 tane kaldı. 4 tane demir ihtiyacımız var ve daha sonrasında ev için yukarı çıkabiliriz. Çok uzun süre oldu ve hiçbir şey bulamıyorum. Artık bulmam gerekiyor. Üstümde var mı? Hiçbir şey yok. Sadece bakır var birazcık. Acaba köylü bulsak köylüyle takas. Aa, lapis! Lapise niye bu kadar şaşırdım bilmiyorum ama gerçekten uzun süre sonra bir şey bulmak güzel oldu. Yaşasın, burada varmış işte, biliyordum ya. Biliyordum, gerçekten biliyordum. Ama gibi diğer tarafa gittim. Ve tam 4 tane mi? Harika ya, bitti. Görevi tamamladım. Çok güzel. Çok iyi. İşte bu kadar ya. İşte bu kadar ya. Oo, fazlası da var. Güzel. İşte. Gerçekten çok güzel oldu bu. Gerçekten çok. Ooo, sen neredeydin ya? Tamam. Görevimi bitirdim. Ay, yanlış kırdım. Neyse. Bu arada galiba evi taştan yapacağız arkadaşlar. Çünkü çok fazla taşımız var. Odunla uğraşmaya gerek yok. Hem de taş daha güvenli olur. Yangına karşı en azından. <laughs> Yağmur mu yağıyor? Aa, hiç sevmem ben. Tamam.
Yo, bunu görmediniz arkadaşlar. Siz bunu görmediniz, tamam mı? <laughs> Yeteri kadar kömürümüz var ve birazdan buradan çıkıyoruz. Buradan kurtulacağız. Bunlar pişsin. Bekliyoruz. Sadece elimde <laughs> çok fazla taştan blok var ve cobblestone blokları varmış. Demek ki bunlarla da dekoratif bir yer yapabiliriz demek oluyor. Artık lütfen yağmur dursun. Yani ben yağmurda oynamayı hiç sevmiyorum. Bu oyunu gerçekten yağmurda oynamayı hiç sevmiyorum. Bu oyuna yağmur niye gelmiş onu da bilmiyorum. Kesinlikle gel. Bomboş bir şey diyor. Değil. Şu an gereksiz yükseldim. Bomboş bir şey değil arkadaşlar. Hayır. Tamam, başarılı. İstediğimizden fazlasını topladık. Tamam. Hepsini alabilirim. Gerçekten chest niye hediye paketinde ya? Tamam. Kömürlerim üstümde. Tamam. Her şeyim burada. Bırak artık, yemek yemek istiyorum. Bir tane pişmiş tavuğum vardı.
Hoplayıp zıplarmış.
Tamam, en azından birazcık açlığım doldu. Yağmur berekettir <laughs> derler. Tamam, buradan çıkabilir miyim? Çıkarım. Aa, burada da kömür varmış. Görmedik. Oha, görmedim ben bunları hiç. Bir sürü kömür varmış aslında. Oo, çok iyi. Artık fazlasıyla bloğum var. Kullanabilirim bunları. Şimdi güzel bir yer seçmem lazım. Mesela burası bence gayet güzel. Suya yakın. Karşımda gayet de güzel bir orman var. Bakar mısınız şu ormana? Çok güzel. Bence şuraya hıp hızlı bir ev yapalım. Acaba şu an kaça kaç bir ev yapıyorum? Hiçbir fikrim yok. Say say iyiydi ya galiba. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6'ya 6 gayet iyi bence. Ama 7 7 neden olmasın ki? Yine saymadım. Yine saymadım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Tamam. Bu fazla. Temelimi de taştan yapmak istiyorum. Çünkü çok fazla taşım var ve bunları kullanmak bence en mantıklısı. Tamam, belki ahşap da kullanabiliriz ama taşları bitirmek önce daha güzel olur. Ya şu yağmur durdurabilir miyim? Lütfen. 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 Oh. Şükürler olsun. Bence hile sayılmaz. Hile sayılmaz arkadaşlar. Hepimizin... Bu kelimeleri bir daha bir arada benden başka kimse kullanmayacak. Bir 64'lük daha bloğum var. Gayet iyi, gayet iyi. Ama bu şekilde yaparsan beni çok darlarsın oyun, ben sana söyleyeyim. Yani mod en azından oyunla bilgisi yok. Çok umurumda değil <laughs> dedi galiba. Şimdi buraya ikinci katı çıkabiliriz. Ve benim en sevdiğim ev modeli. Köşeler kolon şeklinde, birazcık daha yüksekte. Evet, şöyle yapabilirsem. Yalnız manzaralı bir evim oldu. Ben bu kadarını beklemiyordum. Biraz alçak oldu arkadaşlar. Yapıyoruz madem, güzel olsun. Bir kere yapalım değil mi? Niye ikinciye uğraşalım ki? Malzeme de yeter diye düşünüyorum ya. Herhalde iki stack daha vardı. Oyunun bu kadar durması oyun oynamayı gerçekten çok zorlaştırıyor arkadaşlar. Çünkü bir sonraki hamleniz bozuluyor. Ve siz bunu bilmiyorsunuz. Bilmediğiniz için insanın sinirleri bozulabiliyor arkadaşlar. Tam olarak şu an benim sinirlerimin bozulmaya başlaması gibi. Ne olur artık bit. Chest'imle... Abi chest niye gerçekten böyle gözüküyor ya? Chest'i şuraya koyacağım. Ve bizim görevlerimiz burada arkadaşlar.
Madenden kömürümüzü ve demirimizi bulduk. Bunlar da ekstralarımız. Bence süper oldu. Aa, iki stack yokmuş bile. Bu biraz sıkıntı. Tepe açık kalacak gibi gözüküyor. Ya da evin ay neredeyim ben? Ne oluyor? Yok, kalmayacak, tamam. Ben tepeyi çözeceğim şimdi. <laughs> Tamam, ev bitti bile. Ev bitti bile. Seriden devam edelim lütfen. Ne olur bit, ne olur bit, ne olur bit. Yeter artık, yeter artık. Dayanamıyorum, dayanamıyorum artık, yeter. Dayanamıyorum, yeter, yeter, yeter. Bu kadar zor olmaman lazım oyun. Şuna bak, fazla ve yanlış bloklarla dolu evin etrafı ve içi. Akşam olmaya başladı. Artık bizim bu evi bitirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bu gece zombilerle uğraşmak zor olacak yoksa. Ben böyle bir şey istemiyorum tabii ki. Benim klasik kolon yöntemim buydu. Burada bir tane fazla var mesela. Yani bende de evet bir mimarlık var. Kendi tarzım var en azından. <laughs> Mimar Bonjour Kaan. Evet. Evet efendim. Buyurun. Eviniz 5 dakikada hazır. Overlock makinesi ayağınıza geldi. Aa, cam hiç düşünmedik. Tamam ama cam olacak diye bir kaydı yoktu evde. Sonuçta bir ev yapmamı istemiştik. Ben buraya boydan boya cam yapamam şu anda. O oyun da beğendi, oyun da beğendi. Sıkıntı yok. Ben kapıyı nereye koyacağım? Ev tamamen asimetrik. Kapıyı buraya koyacağız galiba arkadaşlar. Çiftli kapı, çift kapı. Tabii tabii, çift kapı. Bu senenin modası. Ben o yüzden öyle koydum zaten. Siz benim yanlış yaptığımı düşünün diye. Peki kapı nasıl yapılıyordu ya? Ben gidiyorum. Zaten toprağa ihtiyacımız kuma, toprak nereden çıktı ya? Toprak beni andı. <laughs> Kuma ihtiyacımız var ve birazcık daha ağaç toplasak fena olmayacak. Ama dur, bismillah. Dur, daha yeni verdin. Dur dur. Bayılacağım ne olur ya. Bak şivem de işte gerçekten ne olur. Ha şuraya bayılırım ha. Vallahi düşer bayılırım bak. Sal beni. Ah be oyun, ah be oyun. 16 tane yeter mi? Bence yetmez. Ama şu anda kürek yapmak için kullanmak istemiyorum malzemeleri ya. Bana 30 tane yeter mi kum? Bence yeter ya. Burayı yine size hızlandıralım. Siz böyle yavaş yavaş görmeyin çünkü sinirlenirsiniz.
Abi kürek yapsaydın malzemeyi niye koymadın içine? Onu koyaydın öyle daha kolay olacaktı abi, malzemeyi çalmak istemiyorum.
Bırak beni, bırak. Suya çok fazla temas etmeden yapmak istiyorum çünkü su gerçekten kazmayı daha da zorlaştıracak. Oyun ama yani o kadar da tutma ya. 50 saniye ekranı duraklatırsam ben nasıl yapabilirim ki? Kaç tane? 35 tane oldu, bizim için yeterli. Ben yeterli olacağını düşündüm. Yetmiyorsa da yetereceğiz arkadaşlar. Cam sayısını azaltmak için duvar öreceğim. Yapacak bir şey yok. Oo, merhaba merhaba merhaba. Kolay gelsin memur bey. İyi günler, iyi günler. Çok hızlı bir şekilde. Aa, tamam tamam. Bir dakika git. Beyefendi kapalıyız. <laughs> Abicim biz akşam 7'den sonra müşteri <laughs> alamıyoruz abi. Bize herhalde 4 tane yeter. Geri görev için şuraya koyalım. Tamam. Ben arkadaşlar birazcık daha kendi tasarımımdan vazgeçiyorum. Çünkü yaratıklarla mücadele etmek gerçekten istemiyorum. Şu an en azından hiç istemiyorum. Şöyle tasarım aşkımız şu anlık bir yana durması en mantıklısı olacak.
Çünkü biz öleceğiz. Yani hissediyorum bunu. Öleceğiz ve yatağımız yok. En azından bu geceyi burada geçirecek şekilde dekore etmem lazım. Hele bir de camı yanlış koyarsam var ya, oyun sana çok kötü giydiririm. Tamam. Şuradan 4 tane. Biraz yavaş yapıyor galiba. Tamam, başımıza sokacağımız bir yerimiz var. Yünüm var mı? Aa, var, yatak yapabilirim. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Aa, yatak yapabiliyorum. Yünüm var üstünde. Ben bunu görmemiştim. Hop hop hop. Yok, şöyle koyacaktık değil mi? Böyle böyle. Oy ha. Biz öleceğiz. Yani hissediyorum bunu. Öleceğiz ve yatağımız yok. Biz öleceğiz. Hissediyorum bunu.